The build-up has been intense, and now we just can't wait for us all to begin.
Evet arkadaşlar, ben Sayıların Kralı. Bugün sizlerle birlikte FC 24 giriyoruz.
It's anyone's guess, though, which team will come out on top in front of a packed house.
Evet. Ben gene Real Madrid'im. Sizinle birlikte güzelce oynamak istedim.
It's Liverpool, they take on Real Madrid, and it's coming up next on EA TV.
Vallahi içimden geldi, nasıl söylesem ya. Size bir şeyler anlatacaktım. Sonra dedim oyuna bağlayayım. İçime atayım. Öyle. Oyun esnasında anlatırım ben size neler diyeceklerimi.
Hello everyone, Anfield looking radiant today, the sun shining brightly. My name is Derek Ray, and sitting alongside me in the commentary position is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Hadi bakalım. Düzgünce oynayalım. Var ya, siz gelince de önüme imparatorluk adamlar geliyor ya.
And we're fully convinced this game will live up to its billing. It is Liverpool, and they take on Real Madrid.
Baksana.
Well, thanks, Derek, as always.
Yana açıldık, verdik.
The scene is set, two good teams.
İçeride.
And he's broken free. A goal in the early stages.
İşte bu kadar ya.
Precisely what they had been planning.
Arkadaşlar, bu hayatta her zaman güçlü olmak zorundasınız.
Well, let's look at this again, and what a 1-2 it is to unlock the defence.
Biliyorum. Tanıdığınız birkaç kişi de aynı söylüyor.
And there's certainly no doubt about the finish.
Belki anneniz, belki ailenizin.
He really hits it with power and accuracy.
Ben bilmem.
Nothing the keeper can do about that.
Fakat size bir şey söyleyeyim mi? Önemli olan tanımadığınız bir kişinin bunları söylemesidir. Neden biliyor musunuz? Sizi hiç görmemiş, sizi hiç tanımamış bir insan bu lafı söylüyorsa bilin ki bu doğru bir laftır.
Well, as Liverpool get the ball moving again, how will they react? Luis Diaz
Çünkü size şunu anlatayım.
into the advanced position.
Sizi sevmeyen o kadar çok insanınız olacak ki bir gün diyeceksiniz ki bıktım artık.
Well, nothing comes of it. It looked promising.
Güçlü olmak istemiyorum diyeceksiniz.
Good challenge and a throw-in coming up.
Ve o zaman güçlü olmak istediğinizde de o güç size gelmeyecek. Sonra belki o güçsüz olduğunuz zaman beni göreceksiniz. Belki benim videomu izleyeceksiniz.
And out of play, the pass nearly worked out, but not quite.
Bilmiyorum. Fakat eğer ki güçlü olmayı şu anda öğrenirseniz düşmanlarınız ne kadar çok sizi üzmeye çalışırsa, ne kadar çok sizi güçsüz bırakmaya çalışırsa çalışsın, o bütün her şeye rağmen öyle bir ayağa kalkarsınız ki yerden bir 2 mi 2.80'lik insan yükselir sanarsınız.
Carvajal. Very alert defending to put a stop to the chance.
Ve
Did well to win the ball back.
karşılarına çıktıklarınızda da derler ki bu insana ne olmuş, biz buna ne yaptık derler.
Luis Diaz.
Size bir olayımı anlatayım arkadaşlar.
Robertson.
Ben bir gün ilkokuldaydım o zaman.
High quality defending. Diaz. And cutting inside.
Bir gün oyun oynuyoruz. Bir şeye sinirleri bozuldu, tamam mı?
Salah.
Benimle alakalı. Çünkü o zamanlar gene zeki bir çocuktum ben.
That's a nice looking ball. Still alive.
Bir anda şey dediler.
And there it is! A goal! I must say, much to the annoyance of the keeper.
Ben oturdum böyle sinirimi bozmaya çalışıyorum. Bir yerde dayanamadım, tamam mı? Ağladım. Sonuçta kaç yaşındayım? 7 mi 8 mi ne?
Well, when you see this again, I think the goalkeeper's very unlucky.
Sonra bunlar kahkahalar içerisinde güldüler.
He makes a good initial save, but the ball comes off of him, rebounds straight to an attacker,
Dediler ki seni seven kimse yok dediler.
And the finish is excellent.
O sırada düşündüm, tamam mı? Aklınıza anneniz babanız geliyor olabilir.
Using his physical strength to shield it.
Fakat size bir şey söyleyeyim mi? Dışarıda kim size aileniz çok yakınınızdaysa yardım edebilir.
Oh, good vision there.
Veya geniş bir çevresi varsa yardım edebilir.
Robertson.
Ben hiç uzakta olan ve yardım edebilen bir aile göremedim.
Will the cross work out for them? Goalkeeper's ball, disappointingly for them.
Yani benim düşüncem bu yönde. Neyse, konuya geri dönelim.
Carvajal
Sonra o sırada hiçbir şey diyemedim. Harbi diyorum. O sırada cidden sanki hayat o sırada kimse beni sevmiyor gibiydi.
is with Vinicius Junior. Liverpool have it once again.
Sanki bütün herkes beni dışlıyor gibiydi. Bir anda o ağladım ya.
McAllister.
Sonra dedim ki beni bir daha asla üzemeyecekler dedim. Ve tam tamına bu yaşıma kadar hiçbir şekilde üzülmedim.
Encouraging move from Liverpool. Good through ball. Oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Her zaman üzüleceğim gün bile güldüm. Hiçbir zaman ben çok güçsüz bu çocuk dedirtmedim. Eğer ki ben bir şeye sinirlenmişsem o sırada asla benim yolumla kimse çıkamazdı.
Valverde. Just the challenge that was required.
Ve hala da bunu yaşatıyorum. Eğer ki beni sinirlendiren olursa onun karşısına öyle bir dikilirim ki Çin Seddi gibi dururum.
And the Liverpool throw-in forthcoming.
Ama kimse şu anda nasıl bu duruma geldiğimi sormaz.
Intercepted effortlessly.
Neden? Çünkü bütün insanlar sizin sadece güçlüykenki halinizi aklında tutarlar.
Must score! And there is the goal to re-establish their advantage.
Sadece güçlü olduğunuzdan, nasıl olduğunuz hiçbir kimsenin umurunda olmaz arkadaşlar. Önemli olan olduktan sonrası. O güçlü halinizi görüyorlar ya, nasıl olduğunuzu sormazlar hiçbir şekilde. Bu nasıl böyle olmuş derler.
Well, back underway as we reflect on the goal that's made it 2-1.
Ki ben de onun gibi olmak istiyorum derler. Hiç kimse senin yaşadıklarını yaşamak istiyorum demez.
Elliott.
Neden? Çünkü bütün herkes sadece en iyi halinize odaklanmıştır. Kimse sizin yararınıza düşünmeden hareket etmez arkadaşlar.
Ball back with Liverpool now.
Eğer ki öğretmeniniz sizi seviyor diyorsunuz değil mi? Öğretmeniniz sizi sadece maaşı için seviyor belki. Belki de yalan söylüyor. Nereden biliyorsunuz?
Valverde.
Belki sadece menfaati için uğraşıyor.
Now with Vinicius Junior.
Fakat bunu nereden bileceksiniz ki?
Can they cover up?
Sonuçta siz çocuksunuz. Belki de yetişkinsiniz.
Well, nothing untoward happened. Being pressed and pressed high.
Her zaman güçlü olun arkadaşlar.
And Liverpool might be able to cash in.
Bir günde ben kendimi göstereyim, bir günde ben üzüleyim demeyin. Çünkü size bir şey söyleyeyim mi?
This could be the equaliser.
Üzülmek o sırada sizin hakkınız olmaz.
Splendid defending.
Kimse sizin üzüldüğünüzü gördüğü an mutlu olmaz. Değil. Herkes o gün mutlu olacak.
Ball lost by Liverpool.
Aileniz veya yakınlarınız dışında. Üzüldüğünüz zaman kimse sizin için o sırada Üzülmez.
Vinicius Junior. Vinicius! Oh, did so well to deny Him.
Yakınlarınız dışında kimse sizin için üzüldüğünüz zaman üzülmez.
Well, that could prove to be a big moment in the game. They still have a chance here thanks to that save from Alisson.
O sırada sizin kendinize yardımcı olmanız lazım. Biri sinirinizi bozuyor. Ona hiçbir şekilde ağlayarak cevap vermeyin.
Elliott. Endo.
Sadece odaklanın.
Diaz.
Kendi işinize odaklanın. Ne diye başkalarını düşünüyorsunuz ki?
Gakpo. Big chance to get them on terms. Meat and drink for the Belgian.
Ben bakın hiç abartmıyorum. 45 derece ateşim vardı, tamam mı? Annemin bile daha sonra haberi oldu. Ben 45 derece ateşle sahaya girdim.
Feeding it through. Just needs to steady himself. Well, the keeper had a lot to do.
Basketimi oynadım. O maçı kazandırdım.
Well, it's a great piece of goalkeeping. He's so quick off his line.
32 sayı attım ben o maç. 45 derece ateşle. Bütün 45 derece ateşimle sadece kendi içtiğim ilaçlarım vardı yanımda.
And played the pass well. Passes like that, very much in his repertoire.
Onlarla 45 derece şeyle oynadım ben.
Cross towards that far post.
O maç oynadım.
Well, nothing comes of it.
Ben demedim ki ah ben hastayım. Ah ben oynayamayacağım.
Breaking at pace.
Demedim. Neden? Çünkü bütün herkes dediğim gibi
Well, it could be on for him here. And it's in!
nasıl başardığınızı görmek istiyor.
Real Madrid firmly in charge here.
Eğer ki siz hastalandığınızda kalkıp o işi yapıyorsanız bravo. Ama eğer ki yatıyorsanız orada büyük problem vardır. Kendinizi zorlayın demiyorum. O sırada yapma gücünüz varsa yapın. Ben 45 derece ateşimle birlikte ayağa kalkıp yatağa yapışabilirdim. İlaç muamelesi de yapabilirdim. Ben o gün o maçı kazandırdım. 45 derece ateşimle. Hasta hasta gidip o maçı kazandırdım. Sonra ben iyileştim, tamam mı? Ben geçirdim. Sonra 5 kişi hasta oldu. Sizce ne oldu devamında?
And there it is, 3-1 the current scoreline here.
O 5 kişi hiçbir şekilde antrenmana katılamadı.
The referee has decided there will be just 1 minute of added time.
Bütün hepsi yattı, dinlendi. Ben kendime yorgunluğu uygun gördüm.
That's a good pass. Sound piece of goalkeeping.
Ben o sırada onu uğraşmayı gördüm.
No more time left. First half is over here at Anfield.
Siz de bu mantalitede ilerleyin. Ne kadar acınız olursa olsun, ne kadar kendinizi zorlamanız gerekirse zorlayın ama sürekli başarılı olun arkadaşlar.
And we're focusing on him for a reason, Stuart. He's asking plenty of questions of the defenders.
Belki benden bu lafı duymaktan sıkıldınız.
Yeah, he's been brilliant, hasn't he? He looks such a threat every time he gets the ball.
Belki aileniz tarafından da bu cümleler söyleniyor.
And, of course,
Artık duymak istemiyorsunuz. Ama hayatın gerçekleri şu. Eğer ki odaklandığınız ve hayaliniz varsa o hayalle alakalı, o hayal için yapmanız gerekenler şudur. En erken ne zaman kalkabiliyorsan kalkıp o işi yapmaktır arkadaşlar. Ben size bunu söylerim. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Bu kadardı ya.
Well, the ball moving again, and Real very much in charge of this one.
Güzel güzel oyunlarımızı oynayalım. Size de en azından biraz taktik çalışma falan önerdik ya. Kötü olmamıştır.
Allah'ım ne çok.
He's got to score!
Aa doğru, bir tane de güzel anımı anlatayım.
Safe pair of hands did his job.
Gene ilkokuldaydım. Tamam mı? Bir gün <laughs> neydi o? Hem saklambaçla ebelemecenin birleşimi gibi bir şey, tamam mı?
Mo Salah. The cross is on.
Ben de o kısmı pek bilemiyorum.
Element of risk there, but he's won the ball.
Fakat durum şu yönde. Onu oynuyoruz, tamam mı? Bunlar bana taktı o zaman arkadaşlarım.
Rodrigo.
Beni bulmak için planlarını da yaptılar bir güzel.
Rodrigo.
Ben de bunları şaşırttım, tamam mı? Normalde gidilmeyecek bir yer vardır ya, hani yasaktır o yer.
Valverde. Sliding in and winning the ball.
Oraya çıktım, tamam mı? Bekledim. Teneffüs bitti, tamam mı? O zaman bir bahçe düşünün.
Luis Diaz.
Bahçe kapısının orada falan girmeden önce bir koridor.
This is Salah.
Koridorun üstünde de bir masa tenisi olduğunu düşün, tamam mı?
Mo Salah. Oh, tremendous block.
Ben o masa <laughs> tenisinin altına girdim.
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Tamam mı? Küçüldüm böyle. Sanki hep öyleymiş süsü veriyorum. Bunlar geldi, neredesin diye soruyorlar. Dedim buradaydım. Sen burada değildin.
Rodrigo.
Az önce biz buraya baktık dediler, tamam mı?
Looking for a teammate.
Aha dedim. Ben patlayacağım herhalde dedim.
Can he take the chance? Oh, good save.
Sonra bir yalan uydurmam gerekiyor. O sırada muhteşem zekam vardı. Dedim bunlar bahçeyi söylemediler dedim.
Likes to run with the ball at his feet.
Tamam mı? Bahçeyle alakalı hiçbir kural yok. Ben de gittim bahçeye saklandım, tamam mı? Bahçeye gittim. Daha sonrasında şey oldu.
Punched clear.
Bunu beni yakaladı. Tamam mı? Bu planın parçası. Niye ben ebe olmak için uğraşayım ki? Yakalanınca ebe olmuyorsun. Önemli olan yasaklı bölgeye gidince ebe olman.
Well, it did look promising, but no threat in the end.
Oraya girmezsen ebe olmuyor. Sonra biz de şey yaptık.
Rodrigo.
Ben de sonra bunlar ikna olmadılar tabii ki. Ben de salak bir insan değilim. Bunlar bana adamlarından iki kişiyi gönderdiler yanına.
Mo Salah.
Ben de bilerek dedim ki onları başka bir yöne çektim, tamam mı?
It's a good Liverpool move in the making. And no way through.
Bahçe değil, yasaklı bir yer dedi.
McAllister.
Yakalanacakları bir yer. Ben de oraya çektim, tamam mı? Bunlar o sırada Allah'ım bekletmişler bekletmişler.
And Bellingham.
Kaan burada, ay ismimi söylediler, tamam mı?
Teammates available.
Aa dedim, ben ayvayı yedim. Ne yapsam ben bunları bir güzel ektim.
And to play Real Madrid throw here.
Tuvalete girdim, tamam mı? Kapıyı kilitledim.
Well, the defenders know they need to get tighter.
Sıkıyorsa açsın. Hoca bile açamaz o kapıyı.
Can't really allow runs like that.
Sonra bir güzel Allah'ım bir güzel şey yaptım. Girdim, bunlar da bekliyorlar çıkacağım diye.
Oh, fine play, and maybe it'll set something up.
Teneffüs bitti. Ders bir 10 dakika sonra başladı.
And Bellingham.
Ben ondan sonra girdim.
Surely!
Dediler <laughs> bunlar da aramış aramış bulamayınca başkalarını ebelemiş.
The keeper had plenty to think about with bodies around him.
Ben de gülüyorum. Allah'ım, en çok trollediğim şeylerden bir tanesiydi.
An effective ball.
O sırada multi zeka açtım böyle.
And Bellingham. And it might be. And still Here.
Oba, 1, 2.
Rodrigo must be.
Güzel paslaşma sağ köşeye ve gol.
And he scored not once but twice.
İşte bu.
They simply cannot stop him, and no wonder he's enjoying himself.
İşte budur arkadaşlar. Böyle böyle. Hell yeah adamım. Hell yeah.
Well, here we can see it again.
İnşallah beni izlemekten zevk alıyorsunuzdur.
Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Bakın arkadaşlar.
And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper with great technique.
Sonumuz kötü olmasın.
What an emphatic finish that is.
Yani sonuçta ben de sizi seviyorum. Öyle düşünün. Birazcık.
Luis Diaz.
Hey baby, shut it down. Let's go with it, put the time.
Endo. Oh, nice ball.
Oh, nice ball.
Moving forward effectively. But they took care of the situation defensively.
Oba, babici, babici. Girdik, girdik.
Space for Real out wide.
Otursun ağlasın bebe. Biz içerideyiz. Sekteri kaldır. Hocam faul var. Hoca. Hoca. Faul var.
Pressure applied. And into the last 15 minutes of action.
İnşallah sevdiğiniz YouTuber'lardan bir tanesi olurum ya. En çok onun için uğraşıyorum.
Gakpo, will it be? The importance of that tackle cannot be overstated.
Oba işte böyle futbol oynanır hacı.
Now the counter-attack looks on.
Bak şimdi bu içeride ya.
Can they keep it going?
Ya hak diye göndersek.
And the keeper will happily collect that one.
Rahatla, bir sakin ol.
McAllister.
Sakin ol Kaan'cığım.
Now Mo Salah. Good tackle. It'll be a throw. Going well. Really fine piece of defending play to break it up.
Bir de arkadaşlar eğer ki size bir şey söyleyeyim. Eğer ki bir bilgi öğrendiniz ya, onu gizlersiniz. Orası beni ilgilendirmez. Fakat gizleyen insanlardansanız o açık söyleyeyim biraz aptalların yapacağı iştir.
Real in a good position out wide. And he might be through here. He can't hold on to it.
Neden söyleyeyim mi?
Oh, and he puts away the second chance.
Mezara mı götüreceksin o bilgiyi Allah'ım?
Goalkeeper error.
Söyle işte, diğerleriyle de paylaş. Belki onların işine de yarayacak. Mezara mı götüreceğim bilgiyi Allah'ım? Of. İnşallah sıcaklıklar bunaltmıyordur arkadaşlar size. Oba yapıştırdık yapıştırdık. Rakibi olan bağlantı kesildi. Hemen korktu kaçtı, bakın görüyorsunuz. Sayıların kralını kimse yenemez. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi görüşmek üzere.